Arkadaşlar selamünaleyküm, hepinize yeni bir videodan merhabalar. Tekrardan bir kümese geldik. Hava güzel, gün güzel. Bir tekrardan yine kuşlarımızı çekelim. Şimdi değişimler olacak, hem onları konuşalım bir yandan sizlerle birlikte. Değişimlerden kastım hani yeni Mardin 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 deyip duruyordunuz diyen arkadaşlar vardı. Yine bir Mardin gelecek. Emrullah abi yine bize şutluyor kuşları. Bize paslayacak kuşları bakalım. Ama üst düzey kuşlar falan dedi. Göreceğiz, bakacağız. Emrullah abiyle konuştuk, hala ayarladık, <clears throat> hallettik. Bir şekilde. Yerimiz yok, göz yok kümeste. Ona rağmen yeni kuşlar gelecek. Vallahi ne yapacağız, nasıl yapacağız bilmiyorum, bakalım. Şöyle kuşlara ben bir hepsini açacağım. Çıkan çıksın, giden gitsin. Ben kümes temizliği yapacağım. Leş gibi şu an kümes. Ne zamandır temizleyemiyorum. Fırsatım yoktu dediğim gibi. Tekrardan. Şunlar bir gitsin. Bunlar zaten uçacak, boş yere şey yapmasınlar burada. Kalabalık yapmasınlar. Onun dışında bu arkadaşı açacak mıyım? Bu arkadaşı açmayacağım. Ya da açalım ya. Buraya da böldüm. Yeni kuş gelecek diye. Çok fırlama bu. Bu arkadaşı da açalım ya. Bunlar kalktı ama bakalım neredeler bilmiyorum tabi. Allah nereye gittikleri hakkında. Ha, orada bir tanesi orada uçuyor. Nuri de erkek. Diğerleri nerede? Diğerleri konmuş muhtemelen bizim çatıya. Bakın şu Nuri de erkek uçuyor. O da aynen. Şeyler dışarıdaydı. Videoda fark ettiyseniz şu gözle, şu gözün kapağı açık. Onlar dışarıdaydı arkadaşlar kuşlar. Ben salmıştım. Onlar çiftleşiyor bu aralar. Hem şuradaki takım dediğim gibi çiftleşiyor hem de onlar kısır olabilir ama bilmiyorum. Bir de şuradaki takım büyük dışkı falan da yapmaya başladılar. Gri erkekle Macar dişi. Onlar bu aralar çok çiftleşiyor. Gri erkek yumurtaya falan koşturuyor dişi. Vallahi o yüzden onlara böyle gün içinde salıyorum arada sırada. Yani takılsınlar kendi çaplarında. Kimse onlara kümeste rahatsız etmeden. Biliyorsunuz çiftleşen kuşu rahatsız ederler. Çiftleşirken üstüne üstüne atlarlar. Çiftleşmeyi bozmak için. O yüzden onları salıyorum tek başına. Dışarıda hani dolaşsınlar, çiftleşsinler. Rahat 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 takılsın hayvanlar. Onları gün içinde erkenden salıyorum. Onlar dolaşıyor falan. Niye ben burayı çekiyorsam kuşlar burada. Vallahi ben apar topar bir heyecan, bir acele var bende de bugün. Tekrardan dediğim gibi. Kusura bakmayın. Bu arkadaş bu arkadaş gidecek işte şimdik. Şu Mardin gidecek. Şu mavi gidecek. Sinekli mavi. O da güzel bir kuş ama onu da göndereceğiz. Onun dışında bu arkadaş gidecek. Susamıştırlar. Bir dakika su verelim bunlara.
Sudan verelim. Taze su koymuştum ona, yeni. Dinlenmiş su. Vallahi şimdi bakıyorum abi hangileri gidecekti dedi. Aynen. Çok şu gidecek. Çift tepe. Kanında yel var. Sinekle mavi gidecek. Bunlar Celal'e gidecek zaten. Şu sinekle mavi gidecek. Onun dışında yeni gelen dört tane Mardin var arkadaşlar. Bir takım T G F, I G F, T G F, I G F marka çift bilezik oyun kuşları gelecek. Güzel kuşlarmış. Üst düzey kuşlarmış Emrullah abinin dediğine göre. Vallahi bakacağız. Emrullah abi yalan söylemez. Emrullah abiyle çok paslaşıyoruz kuş konusunda. Yani Emrullah abi dediğim gibi bir ben ara, video çekmeye bıraktığımda bile onunla kuş paslaşıyorduk. Biz ben kuş beslemeye devam ediyordum dükkanda kapalı bir yerde. Yani Emrullah abiyle bayağıdır bir iletişim içindeyiz biz. Onun dışında e, onun dediğine göre kuşlar güzel, üst düzey kuşlar. Bir takım I, I G, I G F mi dedi? Bir şeyler dedi, yanlış hat-, söylemeyeyim arkadaşlar. Mardin'den dediğim gibi çok Mardin kovalamıyorum, Mardin piyasasını. T G F herkesin bildiği bir marka zaten. Bir ayakta T G F, bir ayakta I G F, I G F var galiba yanlış hatırlamıyorsam. Kuşlar markalı, bilindik oyun kuşlarıymış. Güzel kuşlarmış. Bir de ayrıyetten yanında e, zamanında anne babasına iki milyar falan vermişler. Güzel kırık kalemi dedi. Oranın oyun kuşlarından bir tane ön tepe erkek var arkadaşlar. Onun da o iki milyarlık kuşların yavrusuymuş Emrullah abinin dediğine göre. Vallahi bilmiyorum. Ben kuşları görmedim, bilmiyorum ama Emrullah abi ne dediğim gibi bu konularda çok yalan söyle- söyleyecek bir insan değil. Yani o kuş da bize paslayacak. iki milyarlık kuşu değil bakın, yanlış anlamayın. iki milyarlık kuşun altından gelen yavrulardan. Hani kaçıncı batın yavrusu bilmiyorum ama o kuşların kendi yavrusuymuş. Emrullah abinin hani her yerde kolu var kuş camiasında hemen hemen. Hani yanlış yine söyleyeyim, yanlış anlaşılmasın. Her yerde derken şimdi bu genel olarak bu İstanbul çevresinde falan arkadaşlar şeyi var adamın. Hani biliyor, tanıyor, tanıdıklarından güzel kuşlar geliyor. Hani geliyor, gönderiyor, paslıyor işte, bana paslıyor, ben ona paslıyorum. Onda çok kuş durmaz. Gelir arkadaşlar, sonra bir müddet besler, bir müddet sonra gönderir falan. Sürekli yeni kuş geliyor ona. İşte dediğim gibi bunlar da yeni kuşlardan. Bunları da şimdi paslayacak bana. Ee, onun dışında onları zaten hediye gibi bir şey geliyor. Bir takım muhabbet vereceğim ona ben. Ne zamandır soruyordu arada sırada. Ona bir takım muhabbet vereceğim şimdilik. Onun dışında bir takım muhabbete karşılık değil bu arada. Bir takım muhabbete vereceğim. Parasını alacağım. Ama indirim yaptım ya. Güzel indirim yaptım. Benim üretimhanede bilenler bilir. Harbi damızlıklardan bir çift. İndirimimi yaptım. Bir de o kuşları yanında paslayacak. Hani daha, daha ucuz ver dedi. Şunları da vereyim sen dedi.
Zaten yer yok dedi. Bir değişiklik yapacaklarmış, dükkan değişikliği. Bize paslıyor, bakalım kuşları göreceğiz abi. Ben uçurup kaçırmayı planlıyorum kuşları, öyle söyleyeyim size. Çok kanadına bağlı tutmayacağım. Hani üç beş, üç gün, beş gün direkt salacağım abi. Kaçarsa kaçsın. Kümeste zaten yer yok. Şimdi bir abimizle daha bir iletişimdeyim. Bango kovalıyorum bir ilandan. Bakalım kuşları yarın nasip olursa, onlar da satılmazsa yarına kadar onları da alacağım Allah izin verirse. Ya ben bango seviyorum abi. Bango kuşunu seviyorum. Mısırı bangolardan. Eskiden besliyordum zaten. Şimdi yine bir ilan denk geldi. Benim eski kuşlara çok benziyor tip olarak. Kafa yapısı olarak değil ama tip olarak benziyor. Ya zaten Allah nasip eder de kuşları arkadaşlar alırsak görürsünüz yani. Hani şimdi ben şu anlatmamın bir manası yok. Kuşları alırsak Allah nasip ederse yarın. İnşallah alırız. Dua edin yani. Vallahi isterim. Bango isterim. Kanat kuyruk. Dişi çikolata kanat çikolata kuyruk. Erkek sarı kanat sarı kuyruk. Güzel kuşlar. Öyle vasıfsız bango değil, vasıflı bango. Güzel bangolar. Satılmazsa bu akşam biri iletişimdeymiş adamla. Satılmazsa bu akşama inşallah satılmaz <laughs> bakalım yani. Biz alacağız yarın satılmazsa bakalım. Onun dışında Mardin takım geliyor. Yani kümeste yer yok. Kümeste yer açmam lazım arkadaşlar, öyle söyleyeyim. İki takım Mardin gelecek işte. Bir tane de o Kırıkkale'den gelen ön tepe kuşun arkadaşlar yanında bir sabuni atmışlar eş olarak Emrullah abi geçici. Sabun da güzel uçuyormuş. Uçan kuşmuş, güzel kuş dedi Emrullah abi onda. Yani onun, onun akıbeti onun kadar belli değil. Onun hakkında çok yorum yapmadı ama güzel bir kuş yani. Uçan kuşmuş. Onu da Celal'e paslayacağım. Çünkü bir tane bizim güzel bir dişimiz var oyun kuşu olarak. İyi bir dişi, şuradaki kirli var ya. İyi bir kaliteli bir dişi. O ön tepe Kırıkkale'den gelene buna eş atarım diye düşündüm. Diğerleri de İ G F falan zaten hazır takım geliyor arkadaşlar. Yani onlar bilezikli bilezikli olanlar zaten hazır eş. Onları hiç bozmam. Benim eskiden dumanlı şeylerim vardı. Ee, ne denir arkadaşlar? Şimdi aklıma gelmedi bak. Vallahi arkadaşlar videoyu durdurdum, düşündüm. İnanın yani videoyu durdurdum, düşündüm ismi ne diye geçiyor diye. Ya nasıl unutabilirim? Aklım hayalim almıyor ya gerçekten. Ne diye geçiyordu onlar ya? Ben besledim onlardan. Yani dilimin ucunda insanın bazen olur ya, aklına gelmez, böyle söylemek ister söyleyemez. Ya dumanlı arkadaşlar, açık dumanlı işte. Ne, de, ne derler ona? Neyse şimdi onun için düşünmeyeceğim. Videoda şey yapmayayım. Dumanlı ama geldi mi görürsünüz işte açık dumanlılardan. Aklıma gelmiş olur zaten. Diğer videoda söylerim yüzde doksan. Bir tanesi ondan, benim eski kuşlarım vardı dumanlılar. Ee, Sinan abiden gelmeydi onlar da. Onlar da çok üst düzeydi. Dişisini kaçırdım hatta, babaannemlerin terasta uçuruyordum bir ara ben kuş. Arkada kalıyor onların evde. Orada kaçırdım dişisini hatta. Oynuyor oynuyor gitti vallahi hayvan. Ee, sağlam kuşlardı gerçekten. O renkte. Yani o renk kuşlara bir şeyim var yine. Hani hafiften bir Se- sevgim mi denir, ne denir? Ne denir? Öyle bir sevgim var yani o kuşlara. Görürsünüz geldim kuşları. Ya bilmiyorum onlar ne kadar durur elimizde. Ben uçuracağım büyük ihtimal. Yani kaçarsa kaçar, gelirse gelir. Ya dediğim gibi tekrardan Mardin kuşu şu anlık benim şeyim değil. Hani besleyen var. Herkese saygı duyarım. Herkesin zevkler ve renkler tartışılmaz kesinlikle. Ama dediğim gibi hani bir de balkonda besliyoruz abi. Yerim olsun, inanın böyle düzgün yerim olsun Mardin kuşunu beslerim. Çünkü uçum konusunda çok güzel bir kuş. Keyifli bir kuş. Yaptığı oyunlar olsun. Çok keyifli bir kuş. Ama yerim yok. Balkonda sıkıntı abi Mardin kuşu. Ama onlar gelecek bakalım. Memnunlar bize paslıyor. Onlar güzel de oyun kuşu. Burada uçururuz, deneriz. Kaçar mı göçer mi bilmiyorum. Çünkü yerim yok. Bango da gelecek dediğim gibi. Şu yavruya da yer açmamız lazım. Onu da teke atacağım artık. Zaman, zamanı geldi. Dediğim gibi erkenden uçururum. Kaçan kaçar, gelen gelir. Duruma göre bakacağız bir çaresine. Bir ona da bir ayak uyduracağız, bir şekilde bir şey yapacağız. Kuşlar tipleri de kaç <laughs> videodur göremiyorsunuz abi. Kuşlar uçmaya hasret kalıyor. Çıkmaya hasret kalıyor kümesten. Direkt gidiyorlar. Göz, şimdi daha da göremedik bakın yine. Karşı çatıda falan da değiller. Bizim üst çatıda büyük ihtimal güneşleniyorlar. Hava güzel ya. Orada dolaşıyorlar büyük ihtimal. Balkona güneş girmiyor şu an bu saatlerde. Ne yapsın hayvanlar, güneş olan yerlere doğru gidiyorlar. Güvercinler sever güneşlenmeyi. Şu dişi uçtu. Bakın bu videoda bunu uçuracağım, kaçıracağım diyordum. Hatırlarsanız. O dişi, şu erkek uçtu. Onun dışında şu dişiyi de uçurdum, geri geldi. Şu dişi uçmuyor, dediğim gibi çıktı. Hafif kart bir dişi olduğu için damdan dama gidiyor genel olarak. Ama şu erkek güzel uçtu. Bizim uçucu kadroyla, dışarıdaki tiplerle miplerle güzel bir uçtu yani. Döndü evin etrafında bayağı bir. Sazlı kuş uçuyor abi. Sazlı baskı çok güzel uçuyor yani. Yeter ki salın. Şu dişi de gitti, dedim ha kaçacak. Kendi kalkmış arkadaşlar, ben kaldırmadım. Dedim ha bunu kaçacağız herhalde. Hatta bir ara yoktu piyasada. Tüm kuşlar gelmiş, şu, şu karşı çatıdaydı tüm kuşlar. O yoktu. O da üstteymiş herhalde. O da aşağı indi sonra. O da geldi. Vallahi durumlar öyle. Şunu da şu karşı çatıya atayım şunları da. Gitsinler. Diğer kuşlar görüp gelsin. Bak o uçası var onların. Bakalım. Bak uçuyor direkt. Sazlı olan direkt kalktı bakın. Aa, Macar erkek normalde uçmayan kuş uçmaya başladı. Allah Allah. Şaşırdım şu an valla. Aa, diğerleri de kalktı. İyi güzel. Bir uçsun hepsi. Şu, şu kim abi? Tamam. Bizim şeymiş, Nuri'ymiş.
Macar erkek kondu erkenden, şaşırmadım. O kuş uçmayan bir kuştu. Kalkınca şaşırmıştım. Bakın şu sazlı olan tepede uçuyor, gördünüz mü? Güzel uçuyor. Sazlı kuş uçuyor abi. Vallahi uçuyor. Onu da şimdi ben göndermeyi planlıyordum biliyorsunuz. Göndermeyeceğim. Hazır burada uçan kuş. Çam kanat. Güzel bir kuş yani, çamları falan. Güzel, bakın şu arkada uçuyor o da. İyi kuşlar bu videoda şöyle göstereyim. Tipler orada bakın. Tipler kaç videodur göremiyorsunuz. Ya niye odaklamıyorsun kamera ya? Bakın şuradalar, gidiyorlar. Maşallahlarınızı esirgemeyin lütfen arkadaşlar. Uçuyor. Uçmayanlar da var şu an, çatıda olanlar da var. Büyük ihtimal onlar bizim üst çatıdalar. Bizim evin çatısında olduğu için görüntüleyemiyoruz. bir, iki, dört, beş tane kuş uçuyor şu an. Neredeler? Geliyorlar. Dördüncüsü nerede? Burada. O da sazlı olan erkeğimiz. Çam kanat. O da uçuyor dediğim gibi, bakın bayağı bir uçuyor yani maşallah. O da arkadan gel bak. Terse uçuyor. Bunlar buraya uçuyor. Katılacak onlara şimdi, aynen katıldı. İyi maşallah. Maşallahlarınızı esirgemeyin. İyi oldu. Videoda onu da gösterdik. Aa bakın bu sazlı olan. Çekemedim gerçi. Çok yüksekten uçuyor. Görüntüleyemedim. <clears throat> Tipler tip takım. Aa sazlı olan şu. Bak şuradaki. Yüksek uçuyor bayağı bir. Allah arkadaşlar çok odaklayamıyorum. Çok yüksekteler. Kamera o kadar iyi çekmiyor ya. Yüksekler bayağı, bakın şurada. Bir de dönüyorlar ya, odaklayamıyorum kamerayı. Çıkmıyor, kusura bakmayın o yüzden. Telefon da çalıyor. Hemen onu durduralım. Şu kuşları çekmeye devam edelim. Şu kim abi? Ha, Macarmış, tamam. Macar dişi. İyi maşallah. Elim, <laughs> elim yoruldu arkadaşlar vallahi yukarı çekmekten. Şöyle. Kamerada odaklanamıyor. Kamerada bir sıkıntı var şu an ama. Heh, iniyorlar, tamam. Güzel. Geldiler. Bak sazlı erkekler en son inen işte. O da alıştı yani. Ben büyük ihtimal kaçıracağım diyordum da. Alıştı. Geldi yani kuş. Kuşlar orada. Baskalar. Baska tim. Bir de bir takım tip. Baska kuşu da güzel abi. Keyifli bir kuş. Severim baska kuşunu. Ha, ben baska bango, baska bango seviyorum. Valla herkesin zevk, zevki farklı.
Bir postaya merak sardık işte yarışçılara. Nasip olursa eğer üretebilirsek deneyeceğiz şansımız kaçta kaç. Yani kaçta kaçtan kastım yarıştırmayacağım. Yanlış anlaşılmamasın. Yarıştırmak öyle basit bir iş değil. Öyle yarıştırıyorum deyip geçecek bir iş değil. Bakalım postayı şöyle şansımız kaçta kaç yani kaç kilometreden salsak gelecek yavrumuz, idman vereceğiz tabii. Bu yavru daha yavru alacağız. Daha yeni bir başlangıç postayı şu an. Dişimiz oradaki, erkeğimiz buradaki. Çipli mipli güzel yarışçı erkek. Yavru da güzel çıktı abi. Yani şöyle güzel bir yavrumuz, maşallahınızı esirgemeyin. Bakacağız şansımız kaçta kaç bu yavrudan. Bu yavruyu büyük ihtimal zamanla kaçıracağız. İlk başta kısa yerlerden saldık mı gelecek de. Zamanla uzak yerlerden de salacağım. Ama dediğim gibi o kadar kolay bir işlem değil bu. İdman gerektiriyor. Güzel yemleme, güzel besin gerektiriyor. Zamanlı besleme gerektiriyor. Sanmıyorum direkt şey alacağını ama. Bakacağız bu bebeden de şansımız kaçta kaç. Tabi bunlar da Allah nasip ederse yavru yaparlar büyük ihtimal. İnşallah. Erkek kafadan tüye giriyor herhalde. Burun uçtaki tüyler dökülmüş. Vallahi bir daha yavru yaparsalar bakacağız. Şu erkek gidecek. Bu dişiyi de bakın. Şöyle uçurayım. Gitsin. Gitmiyor. Git. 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 Lan git işte karşı çatıya. Allah ne, ne şey yaptı be. Gidiyor geliyor yani. Bu iki gündür gidiyor geliyor. Arkadaşlar ben onu da göstereyim dedim size. Şu an kanadı bağlı olan hiçbir kuş yok. Sadece damızlık postaların kanatlar makastı. O da çok normal bir olay. Direkt valla kaçırırız bunları. Bir anlamı yok yani. Bu erkek yine yurt dışından gelme. Evini kolay kolay bulur mu? Ya ama arar. Durmaz burada, gider yani. Hatta bulabilir yani. Artık kaç günde bulur bilmem ama bulur yani. Şunun evi zaten yakında. Semt olarak çok uzakta değil bunun evi. Bu on dakika evinde yani. <laughs> Bunu açtığımızda on dakika sürmez evine gitmesi. Durumlar öyle arkadaşlar. Bu videoyu çok uzun, uzun tutmayacağım. Diğer videoyu biraz uzun tuttuk. Ee, biraz canınızı sıkmayayım, bu video erken bitsin. Dediğim gibi bir değişiklikler olacak. Ben de bir, şimdi kümese girişeceğim. Kümesi temizleyeceğim. Balkonu temizleyeceğim. Bayağı bir pislendi görüyorsunuz ortam. Rezalet durumda yani her yer. İşlerim yeni yeni bitti. Öyle söyleyeyim. Gerçi sınav haftası geliyor şimdilik. Bakalım. Üniversitelerde sınavlar hala var maalesef. Kapatmadılar bizdeki sınavları. Sınav haftası geliyor. Onlarla da uğraşacağım. Yani birazcık bir erkenden şu işimi halledeyim. Yani kümes temizliğini falan yapayım. Bölmeleri, bakın şunun bölmesine taktım. Oraya da bir takım kuş gelecek. Şey diyorsunuz arkadaşlar da ya onu valla şu takımı Şu Armando'nun olduğu yere koy diyenler olmuş. Şuraya komple göz, aç, göz açık şekildeyken. Ama yeni kuşlar geliyor arkadaşlar. O yüzden o işlemi de yapamadan sona erdi maalesef o plan. Yeni kuşlar gelecek. Oraya kuş koyacağız. Şu soldaki göze. Şu alttaki göze de şunun yanına bir erkek gelecek. Bir de bango takım gelirse bango takımını nereye koyacağım bilmiyorum. Bakacağız onun bir çaresine. Bango takımı açıkçası şuraya koymayı düşünüyorum. Şuna yani bu şurada kendileri rahat rahat geniş geniş takılsın arkadaşlar. Hani üresinler burada. Üre, üretebilirsek, becerebilirsek bakalım. Beceririz Allah'ın izniyle de. Kuşlar genç gelecek bangolar. Bangonun genci biraz uğraştırır. O yüzden bekleyeceğiz. Oraya koyabilirim onları. Ama bir takımlık daha boşta yer kalıyor. Artık şuna iki tane kuş koymak zorunda kalacağım geçici olarak. Ayarlayacağız, ayarlayacağız arkadaşlar. Şuraya bir planım daha var. Yani o dediğim proje biraz sıkıntı. İlk benim videoların hepsini tamamen takip eden arkadaşlar varsa onlar şuraya bir projemiz vardı biliyorsunuz ama o proje biraz sıkıntı. Şuraya bir yeşil dolap var benim dükkanda. İki tane. Şuraya araya sığacaktı. Şöyle diklemesinde ikisini koyup şöyle bir şey hizaya gelir herhalde. Onda tahmini dört takım. Aynen. dört takım, pardon dört kuş. Yok ya dört kuş değil ya. Bir, bir dakika bir yerin. Aynen dört takım arkadaşlar. Ee, dört takım dört göz. Dört gözlü bir şekilde oraya da bir yer aç, açarsak Allah'ın izniyle her şey çok daha güzel olacak. Ama he, ilk ikisini bir getirmem büyük ihtimal. Bir dolabı getiririm. iki takımlık göz. Üstüne ilave ederiz zamanla ya. Bu videoda bu kadar olsun. yirmi dakikalık bir video oldu arkadaşlar. Değişiklikler olacak. Kümesi mümesi temizleyeceğim şimdi. Ben bu videoyu burada kapatayım. Kuşlarımızı uçumunu uçumunu da çektik en azından. Diğer kuşları da yerde çektik. Gidenleri çektik. Gösterdik yani. Arkadaşlar alışık olanları saldığımız kuşlardan falan. Şu da posta. Şekeri posta. Onu da damızlıkta alıştırdık valla öndeki. Onun arkasında Macar dişi. Sağda Macar erkek. Diğer sağdaki de çam kanat erkek sazlı olan. Valla durumlar böyle arkadaşlar. Kuşlar böyle. Şu Mardin gidecek. Güzel Mardinler gelecek. Deneyeceğiz. Bakalım. Bakacağız yani. Duruma göre bakacağız. Arkadaşlar videoyu buradan ben kapatayım. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim diyeyim. Arkadaşlar. O kim gelen? Aynen bak. Onların yanına gitmiş o sabuni saldığımız sondaki dişi. Alıştı ya o da Allah'a şükür. Bakalım şu herhalde yavruyu kusacak. Onu da bir çekebilirsem güzel olur size. Su içiyor. Suyun peşinde yavru yavruya kusuyor genelde. Maşallah. Çok güzel bir posta ya. Çok da susamış vallahi. Gömdü suyu. Hala nefessiz su içiyor. Bak. Bak kusacak şimdi aynı.
Tahmin ediyor. Tahmini baba oğul. Ne çıkar bilmiyorum. Baba oğul diye düşünüyorum ama yavru dişi de çıkabilir ama bilmiyorum. Şimdi de anneye saldırdı. Anne, anneden yem gelmeyince babaya gitti yine. <laughs> Ben eşek ya. Onu da bakalım, tam bir kanatları kuyrukları gelsin, kendine gelsin, onu da uçuracağız. Uçma moduna geliyor yavaş yavaş. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz beğenmeme tuşuna da basabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Video bu dakikaya kadar sardırmadan izlediyseniz valla çok teşekkür ederim. Güzel bir video oldu. Olacak değişimlerden, değişimlerden haberdar ettim sizi. Bir dahaki videoda farklı değişikliklerle geleceğim inşallah diye düşünüyorum. Gelirse bango takım gelecek. İki takım Mardin falan gelecek. Durumlara göre bakacağız artık arkadaşlar. Bak şunlar da geliyor. Şunlar da çekelim hadi ya. Gele- gelecek onlar da. Şurada da bir görüntüleyelim onları son son. Şöyle yem atayım yere gelsinler. Macar erkek de kızışmış, kime saldıracağını şaşırdı ya. Kendi eşine dönüyor. Çam kanat erkeğe bile kur yapıyor manyak. Bak şu manyak. İyi iyi maşallah, kızışması iyi ya. Bak sabuni dişi de geldi arkadaşlar, gördünüz mü? O da alıştı. Bu, bu oğlan da elimden yenmem yiyor. Bakalım yiyecek mi bu videoda? Yani elime direkt atlayıp yenmiyor da. Şöyle koydum mu zaten genelde yiyor, böyle koydum mu. Bu da ele alıştırıyorum bunu da yavaş yavaş. Bu buradan yer. Ama çok ürküyor bugün. Niye öyle oldu? Böyle elimden zaten yiyor da. Normalde şöyle yiyordu. Hani şöyle buraya koyuyordum. Avcuma uçup geliyordu. Avcuma konup yemek yiyordu. Buna bakalım. Çam kanat da geldi. Bakın o da uçtu bugün. Bayağı uçtu. Uçuyor. Güzel uçuyor. Çam kanat bundan <laughs> olursa yapabilirsek, sarı bir dişi bulabilirsek Miro çalışacağız ondan bakalım. <laughs> Miro'ya yakın bir kuş. Önünde bir tek pası yok. Şu yemleri de ben yere atayım ya, yesinler. Durumlar öyle. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Zilleri de açarsanız bir sonraki atacağımız videolardan haberdar olursunuz. Güzel olur yani. Lütfen beğenilerinizi de esirgemeyin. Yorumlara da yapın. Yorumlarda ne istiyorsanız onları da söyleyin arkadaşlar. Vallahi hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.